Merhaba. Geçtiğimiz hafta gerçekleştirilen kuyumculuk fuarıyla ilişkin olarak bazı gözlemlerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir öğretim görevlisi arkadaşımla birlikte, profesör arkadaşımla birlikte hemen hemen bütün standları dolaştık, gezdik, fuarın genel durumunu gördük. Ben yaklaşık 20 yıldan beri bu gerçekleştiren fuarlara gerek katılımcı olarak gerekse ziyaretçi olarak hep bulundum. Zaman zaman çok sessiz veya iyi geçmeyen fuarlar olduğu gibi bazen de çok çok iyi olduğunu gördüğüm fuarlar oldu. Bu geçtiğimiz haftaki olan fuardaki genel durumunu iki kategoride değerlendirmek mümkündür sanırım. Bunlardan birincisi iç pazarla ilgili olan kesimde gerçekten hareket vardı ve benim görüştüğüm katılımcı arkadaşlarımız beklentileri doğrultusunda iyi bir fuar geçirdiklerini söylediler. Ama ihracatçılar konusunda gerçekten bir hayal kırıklığı olduğu söylendi. Bu hayal kırıklığının tabii ki birkaç nedeni var. Bunlardan bir tanesi bu kota ile ilgili, altın kotası ile ilgili durum ki bu özellikle altın mücevherat üreten firmalara, arkadaşlarımıza olumsuz bir şekilde yansıdı. Dolayısıyla ihracat etme şansını azaldı. İkinci olarak ise dünyadaki siyasi durumlar nedeniyle özellikle İran'dan ve İsrail'den gelen satın alıcıların, yani alıcıların olmaması fuarı tabii ki doğal olarak olumsuz bir şekilde etkilediğini gördüm. Bu da özellikle bu siyasi konjonktür bizim gibi ihracatçı ülkelerde, mücevher konusunda ihracat yapan ülkelerde maalesef olumsuz sonuç veriyor. Üçüncüsü de gerçekten dünyada da bir global kriz var. Sadece Türkiye'de değil ama dünyada da var. Bu da olumsuz derecede etkiliyor. Ancak bunun böyle olması demek bundan sonra hep aynı şekilde olacak anlamına gelmez. Veya tamamen umutsuz olmamızı gerektirecek bir durum olmasa gerek. Benim gençliğimden beri, ufaklığımdan beri bir ünlü yazarın söylediği bir söz var. Diyor ki şans hazırlıkla fırsatın karşılaştığı köşe başıdır. Biz şansı dolayısıyla kendimiz yaratıyoruz. Ama bunun için öncelikli olan hazırlıklı olmamız.
Türkiye'nin özellikle hem işçilik konusunda hem belki de yaratıcılık konusunda ve gerçekten profesyonelce yapılan bir takı sistemi kurulduğundan dolayı ileriye yönelik olumlu bakabilecek çok oldukça fazla nedenimiz var. Bundan dolayı ben enseyi karartmadan tabiri caizse önümüzdeki günlerdeki, önümüzdeki yıllardaki hem fuarlarda olsun ya da fuarların dışındaki aktivitelerle ihracatımızı ya da satışımızı önemli derece arttırabileceğimizi düşünüyorum. Bunun için de hazırlıklı olmamız gerekiyor. Özellikle ihracatı etkileyen en önemli unsur şu an için altına uygulanan kota görünmektedir. Bunda özellikle altın mücevheratı yapan, üreten firmalar bundan çok olumsuz derecede etkilenmektedir. Aslında kilosunda bildiğim kadarıyla bir ara 4000 dolara kadar dünya piyasasına farklı bir kur uygulanıyordu. Dolayısıyla şu anda 2500 dolar gibi bir fark var ama bu da özellikle emek yoğun olan altın mücevherat işini olumsuz derecede etkiliyor. Belki pırlantalı mücevherat ya da değerli taşlarla üretilen mücevheratta altının kullanımı daha az olduğu için oransal olarak %15 gibi, %10-15 gibi maliyeti etkiliyor. Olduğu için onda o kadar belki belirleyici bir unsur ya da zorlayıcı bir unsur olarak görünmüyor. Ancak altın mücevheratında bu çok önemli bir sorun teşkil ediyor. Sanıyorum mücevher sektörümüzü yöneten, idare eden kurumlarımız, derneklerimiz, İhracatçılar Birliği'miz, özellikle Burak Bey bu konuyu çözmek için muhakkak olarak gayret sarf ediyordur. Umarım en kısa zamanda bu da çözülür ve olması gereken noktada hiç kimsenin, hiçbir üreticinin veya ihracatçımızın zarar görmeyecek bir duruma gelmesi sağlanır. Bundan umutluyum. Bu olumsuz olan yaşadığımız konjonktürler, özellikle bu kota konusunun falan çözülmesiyle daha iyi noktalara geleceğimize eminim. Fuarlar tabii ki önemli bir satış yeri olmakta. Belki de çok daha farklı pazarlama yöntemleriyle, özellikle dijital pazarlamaya geçerek firmalarımızın artık fuarlarla değil, belki de direkt olarak dijital pazarlama yöntemiyle bütün dünyaya hitap etmeleri ve böylece pazarlarını kendileri yaratma konusunda çalışmaları önerilebilecek olan unsurlardan bir tanesi.
Dilerim ki bütün bu sorunlar çözülür ve gerçekten bir lokomotifi olan, sanayinin bir lokomotifi olan kuyumculuk sektörü ve özellikle değerli taşlar olsun, pırlantalı mücevherat olsun ve altın takı konusunda elde etmiş olduğumuz ivme devam eder ve dünyanın en iyi durumda olan en büyük satıcısı haline gelme hedefimizde bir yol almış oluruz.